Bi Dolu Futbol YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün temsilcilerimizden Galatasaray'ın Bayern Münih'i konuk ettiği maçı sizler için değerlendireceğiz. Abone olup like attıysanız Bi Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Taktik analize geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Öncelikle Galatasaray'a yetmiş dakikalık oyunu için gerçekten tebrik etmek lazım. Bayern Münih gibi bir takıma karşı böyle bir performansı göstermek kolay değil. İlk yarı özelinde istatistiklere bakacak olursak Galatasaray topla oynamada yüzde elli sekize yüzde kırk ikilik bir üstünlük sağladı Bayern Münih'e. Toplam şut sayısında on altıya üçlük gibi ciddi bir fark var. Gol beklentisi iki on dörde sıfır kırk bir. Galatasaray resmen Bayern Münih'i sahadan silmiş diyebiliriz. Rakip ceza sahasında topla buluşmada Galatasaray on sekiz defa topla buluşmuş, Bayern Münih ise sadece sekiz defa topla buluşmuş. Bu istatistikler şu yüzden kıymetli ve şu yüzden önemli. Bayern Münih dünyada iyi yönetilen kulüpler arasında iki üç kulüpten biri. Kimine göre birincisi, kimine göre üçüncü, ancak dördüncü veya beşinci değil yani. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve Galatasaray'ın oyunu Bayern Münih'e ilk yarı boyunca fırsat vermedi. Bayern Münih'in bir gol atmış olabilir ilk yarıda. Ancak dediğim gibi tüm ilk yarı Galatasaray'ın kontrolünde geçti demekte fayda var. Galatasaray bu oyunu oynarken geride bekleyip kontra atak oynayarak yapmadı. Gerçekten çata çat oynayarak, rakibe her yerde basarak ve ön alan presiyle yaptı bunu. Galatasaray'ın bu sene yaptığı en önemli işlerden birisi ön alan presi. Çünkü takım bu oyunu oynamaya çok müsait. Özellikle geride iki tane stoperiniz atletik özellikle, sağ bekiniz atletik özellikle. Kaan Ayhan ve Torreira da gerçekten sahipsiz top kazanmada ve birebir mücadelelerde yıkılmayan tarzda iki tane orta saha oyuncusu. Zaha, Kerem ve Tete de atletik özellikleri yüksek futbolcular. E hal vaziyet böyle olunca da ön alan presini yapmak Galatasaray için daha kolay oluyor. Galatasaray'ın çıkardığı ilk on bire bakacak olursak özellikle sol bekte oynayan Kazımcan maçtan önce büyük bir soru işareti yarattı. Bunun da sebebi Angelino'nun tercih edilmemesi ve Abdülkerim'in sol bekte kullanılmaması. Ben bunu iki sebebe bağlıyorum. Birincisi Bayern Münih'in sağ kanadında Coman oynadığı için ve Sané ile Coman sürekli yer değiştirdiği için bu iki futbolcu da hızlı ve süratli, bileklerine hakim futbolcular. Abdülkerim biraz yapı olarak kalın bir futbolcu ve dönüşlerde, o çalımlarda dönmekte sıkıntı yaşayabilir. Evet, Abdülkerim'in bu sene oynadığı sol bek performansı gerçekten yani hiç sırıtmadı. Ama şöyle bir durum var. Hızlı futbolculara karşı Abdülkerim'in orada kullanılması bir soru işareti yaratabilirdi. Açıkçası ben Kazımcan değişikliğini bu yüzden olumlu yönde görüyorum. Kazımcan'ın Angelino yerine değiştirilmemesinin sebebi de Angelino'nun savunma zafiyeti göstermesi. Yani savunmaya katkısının hücuma katkısından daha az olması yönünde. Bu yönden Kazımcan tercihi olmuş olabilir. Abdülkerim'in sol bekte kullanılmamasının ikinci bir sebebi ise bence Davinson Sanchez ve Abdülkerim uyumunu bozmak istemedi Okan Hoca ki bence son derece haklı bir tercih olabilir. Çünkü ikisi yan yana oynadığı zaman hem hamleli iki stoperiniz oluyor, hem dönüşleriniz çabuk oluyor, hem de bu İki stoper gerçekten gözü kara stoperler, yani ön alanda basma konusunda çekinmeyen, hava topuna çıkma konusunda tereddüt yaşamayan, cesareti yüksek iki tane stoperden bahsediyoruz. Bayern Münih maçının taktik özelliklerine bakacak olursak, taktik planına bakacak olursak Galatasaray ön alan presi uyguladı Bayern Münih'e karşı ve bu uyguladıkları yöntem açıkçası çoğu takımın çekineceği bir yöntem. Netice ne olursa olsun karşınızda Bayern Münih gibi bir takım var. Ama Galatasaray'ın en iyi oynadığı oyun da bu sene özelinde söylüyorum, ön alan presi oyunu. Yani bu preste kazandığı toplarda Galatasaray etkili oldu rakiplerine karşı ve kaleciye kadar baskıya gittiler. Yani Bayern Münih gibi bir takıma kaleciye kadar baskıya giderseniz çok iyi bir planınız olması lazım ki Bayern Münih sizi cezalandırmasın. Yani ilk yarı özelindeki istatistikleri vermiştim size. Neredeyse Bayern Münih Galatasaray rakip ceza sahasına girememişken siz böyle bir oyun oynuyorsunuz ve gol beklentisi olarak da rakibin fersah fersah önündesiniz. Yakaladığınız pozisyonlar ve şut sayısı da dahil buna. Açıkçası bu oyunu birazcık savunma üzerinden okumak gerekiyor. Çünkü şöyle bir plan uyguladı Okan Hoca. Kaan Ayhan'ın orta saha rolündeki rolünü açıkçası sahte bir beke yöneltti. Yani şöyle söylemek istiyorum. Sacha Boey'un boşalttığı alanı Kaan Ayhan doldurdu. Şöyle ki Boey'un atletizminden yararlanmak istedi Okan Buruk ve Boey'u sürekli pres başlarken sağ bekteki pozisyonundan biraz ön tarafa atmak istedi onu ve Kaan Ayhan'la sağ bek koridorunu kontrol altına almak istedi. Ki nitekim Cimbom presi Ulreich'a kadar yaparken Ulreich bütün topları uzun oynamak zorunda kaldı. Yani kısa oynayarak çıkamadı Galatasaray'ın o presinden Bayern Münih. Bunun da sebebi ön alanda çok kalabalık olması Galatasaray'ın. Bu kadar kalabalık bir pres gücüne karşı Ulreich da mümkün olduğunca topları uzun vurmak zorunda kaldı. E uzun vurduğu toplarda genellikle Davinson Sanchez, Kaan Ayhan veya Abdülkerim pek hata yapmadılar. Hatta ilk topları karşılama konusunda da zamanlamaları oldukça muhteşemdi. Cimbom gerek taraftar gücüyle gerek oyun presiyle maçı kontrol altına almıştı. İlk yarıda sahada olan takım bir boks mücadelesinde rakibine sağlı sollu darbeler vuran bir boksör gibiydi. Ancak dediğim gibi bu sağlı sollu darbelerden bir tanesini indiremezseniz o rakip size gelip knockout vuruşunu yapabilir veya ona şans tanıyabilirsiniz. Galatasaray'ın durumu da açıkçası birazcık öyle oldu. Her ne olursa olsun Bayern Münih'e karşı bu kadar dominant oynadığınız bir maçta ikinci golü bulmazsanız eğer Bayern Münih sizi bir anda gafil avlayabilir ki nitekim de öyle oldu. Galatasaray'ı uyuttular, uyuttular, uyuttular. İkinci ve üçüncü golleri de peş peşe buldular. Bu ikinci ve üçüncü golden önce açıkçası şuna da değinmek istiyorum. Galatasaray'ın ilk, ilk yarı özelindeki performansı açıkçası çok fazla eforu gerektiren bir oyundu o. Çok fazla efor sarf ettikleri için de bence değişikliklerin erken gelmesi gerekiyordu. Mertens değişikliğini Biliyorum. Çünkü üretme konusunda sıkıntı yaşamaya başlamıştı Galatasaray ve Mertens'i bir şekilde oyun sahaya çağırıyordu. Mertens'i sahaya attığınız zaman bu sefer oyuncu yerlerini değiştirmek zorunda kaldınız. Kerem sol tarafa geçti, Zaha sağ tarafa geçti. Zaha solda etkinlik yaratabilen bir futbolcu ama sağ kanatta o kadar fazla etkin olmayan bir futbolcu. Kerem'in de bu sene on numara merkezinde kullanılması açıkçası onun sol kanatta oyununda biraz isteksizlik yaratıyor. Kerem'in oynadığı Icardi'nin arkasındaki on numara, dokuz buçuk numara diye tabir ettiğimiz pozisyonda daha fazla aksiyon içerisinde buluşuyor Kerem. Daha fazla gol imkanı yaratıyor kendine. Daha fazla asist imkanı yaratıyor ve daha fazla topla oynadığı, topla buluştuğu yer aslında dokuz buçuk numara ve Kerem o pozisyonu oynarken gerçekten zevk alıyor. Ama sol tarafta o kadar etkin olamıyor maalesef ki. Yani Kerem'in yerini aslında kaydırmamak gerekiyor. Ben olsam Mertens'i sol tarafta kullanabilirdim. Kanat oyun kurucu rolünde tabii ki. Ama zaten bir nebze de Kerem çok yoruldu. Çok fazla mücadele etti. Belki sol taraftaki etkinsizliği o yüzden de olabilir. Yani benim isteksiz gördüğüm Kerem belki sol tarafta yorgunluktan da oynayamamış olabilir. Dediğim gibi bu kadar yüksek efor sarf ettiğiniz bir ilk yarıdan sonra oyuncu değişikliklerinde birazcık geç kalındığını düşünüyorum açıkçası. Ama şu da var. Giren oyuncular da gerçekten çıkan oyuncular kadar yani ne fiziksel kuvvet olarak ne de mentalite olarak Mertens'i bir ayrı köşeye tutuyorum. Hazır olduklarını düşünmüyorum. Yani Barış Alper müthiş maçlar çıkardı Manchester United deplasmanında ya da milli takımımızla Hırvatistan'a karşı müthiş oyunlar oynadı. Ama Barış Alper işte sonradan oyuna girince oyun çoktan değişmişti. Yani ilk yarıdaki oyundan ziyade Bayern Münih kontrolünde geçen bir oyuna dönüştü ve Barış Alper o tarz oyunlarda pek etkili olabilen bir futbolcu değil. Neticesinde bunlar Barış Alper oyuna girdikleri zaman ikinci golü bulmuştu Bayern Münih ve artık biraz maç onların kontrolüne dönmüştü. Yani onlar ne kadar tempoyu arttırmak isterse o kadar tempoyu yukarı çıkacak tarzında ve birazcık daha kapanarak oynayan bir Bayern Münih, topu ayağından kolay kolay kaybetmeyen bir Bayern Münih vardı. E bu tarz savunmalara karşı Barış Alper'in de pek etkili olması açıkçası biraz soru işareti barındıran bir düşünce. Ben Tete'yi çok etkisiz görmüştüm mesela. Tete yerine ilk on birde Barış Alper'le başlayabilirsiniz. Oynadığınız oyundan kaynaklı olarak söylüyorum. Yani çok yüksek efor, çok yüksek pres şiddeti, kaleciye kadar baskılar ve kazandığınız toplarla hücum etmek. Bu Barış Alper'in sevdiği tarzda bir oyundu. Bence Tete ilk yarı özelinde de ikinci yarı özelinde de Galatasaray'da en etkisiz görünen futbolculardan biriydi. Zaten ilk kementi de o yedi. İlk oyuncu değişikliği de onun üzerinden geldi. Yani açıkçası ben Galatasaraylıların en çok üzüldüğü maç olarak söyleyebilirim bunu. Çünkü maç bize kadar gelmişti. Temsilcimize kadar gelmişti. Ve maç ellerimizdeydi, avuçlarımızdaydı. O knockout edici darbeyi yapamadığınız sürece Bayern Münih gibi, Real Madrid gibi, Manchester City gibi takımlar sizi bir yerde yakaladıkları zaman affetmiyorlar. Affetmezler de. Bunlar büyük takım. İlk yarıda oynanan oyun bence son derece muhteşem, son derece kusursuz bir oyun. Galatasaray'ın bir puanını çıkarması gerekiyordu. En azından bir puan hak etmişti Oynadığı oyunla, gösterdiği performansla, mücadelesiyle, her şeyle Galatasaray en az bir puanı hak etmişti. Futbol adaletsiz bir oyun maalesef. Yani atamayana atarlar tarzında. Buradan tekrar maça dönecek olursak değişiklikler özelinde konuşuyorduk. Şunları söylemek lazım. Gerek Ziyech gerek Ndombele, yani gerçekten fizik olarak hiç hazır değiller. Yani Ndombele'nin Manchester United'a karşı oynadığı oyunu görmüştük mesela. Bu oyuncunun nasıl olur da ilk on birde oynamaz? Herkesin kafasında bu düşünce vardı. Ancak fiziksel ve mental olarak ciddi sorunları var Ndombele'nin. Hakim Ziyech için de geçerli. Yani Bayern Münih futbolcusu yanından geçerken bir anda yere düştü. Fiziksel kuvveti hiç yok. Ne fiziksel ne mental olarak hala hazır olduğunu düşünmüyorum ben Hakim Ziyech'in. Bu performansıyla da gerçekten Tete'yi de kesmesi, Barış Alper'i de kesmesi çok zor. Galatasaray bir de oyunu değiştirmesi gerekiyordu bence. Yani yapılan değişiklikler hem geç kalındı hem de oyunu gerçekten oynadığı oyunu değiştirmesi gerekiyor. Yani dört iki üç birden ziyade dört üç üçe dönüp birazcık daha orta sahayı dirençlendirip, çünkü gerçekten bir puan kazanılabilecek bir maçtı. Yani özellikle bir bir yakalamışsınız zaten. Kötü de oynuyorsunuz ama rakibinize pozisyon vermiyorsunuz. Oyuncularınız çok yoruldu. Dediğim gibi altmış beş yetmiş dakika boyunca o tempoda oynamak gerçekten çok zor. Bir dört üç üçe dönüp birazcık da orta sahayı kuvvetlendirmek acaba olabilir miydi? Bu düşünceyi de aklımda bir köşesinde var. Peki siz Galatasaray'ın performansı nasıl buldunuz? Galatasaray sizce bu maçtan puan çıkaramamasının sebebi neydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda şunu da yazarsanız sevinirim. Galatasaray bu gruptan çıkabilir mi, çıkamaz mı? Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.